Yok, Tigreal atladı. Şu Zesk'i alalım şuradan. Tuttum birilerini. Çok güzelsin de benim buraya oynar mıyız? Bu ultide mi şu an? Olmuşsun, o tuttu diye ben de şeyi attım. Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bugün Benedetta oynuyorum. Karşı piklerde böyle Hayabusa var. Nana Hayabusa açıktı. Gösterdim Hayabusa, ilk pikte bizdeydi. Çocuk Julian aldı. Sonra onlar da ilkten Hayabusa'yı aldılar tabi, bırakmadılar. Bizde X P Julian, karşı X P'de Helcurt. Yani böyle bir X P <laughs> bir tane savaşçı yok. İki tane suikastçı, hatta normalde ormanda oynanan suikastçılar. İkisi de X P'de kapışacaklar, bakalım ne çıkacak. Bence Julian alır bu arada çünkü hem misillemesi var şeyin. Helcurt'un düz vuruşlarını counter'lar bence. Yani doğru oynarsa bence o onu alır. Julian alır da. Bakalım. Ulan bir maçlar atıyorum abi, görmeniz lazım. Globaller geliyor hep. Daha demin Global seksen beş şey vardı. İşte adı neydi ya? Ha, kim öldü? Kagura öldü. T R üç Kagura vardı bizim takımda. Bir de Global seksen beş Granger vardı. Sonra bir tane Chu geldi, sıfır yedi oynadı. Hepimiz onun yüzünden kaybettik. Full global atıyor karşıya da, bize de güzel maçlar dönüyor. Kanka sen onu, bu da, bu da T R beş bu arada. Şuradan bunu almak istiyorum. Tamam, güzel. Buradan çıkarsam çok güzel olur. Geliyorlar. Çıktım, güzel oldu. Onların bizim A D C'yi düşüreceği belliydi. Ben de direkt karşı A D C'yi oynadım. Bence çok güzel oldu yani bunu yapmam. Onu biraz dövmüş. Bir olayım dört aşık olacağım. Bizim şeyler Seko ile girdim bu arada. Tigreal Seko da. Benim pre. Kanka gel buraya oynayalım. Gelecek misiniz? Kufra geliyor. Yok, gelmiyor da. Ben bunu bir yarıcan attım, alırım herhalde. O gelecek mi? Umarım atlamaz bana ya. Şey gözükmüyor. Tamam, güzel. Topladın mı kanka? Sen dört değilsin ki daha. Abo bunlar oynayacak bize. Oynar mı şey? Bozdum ultiyi. Kaçtın mı? Allah, Helcurt geliyor mu bana? Lan bir canları var aslında, dönsem yok. <laughs> Helcurt saklandığını sanıyor. <laughs> Aha. Hadi helal lan. Güzel ha, güzel güzel. Çok güzel oldu var ya bu fight. Turtle'da biz aldık. Çok güzel başladık gerçekten. Orada Hayabusa üstüme oynadı. Ben ultiyle onun ultisini bozdum. Sonra ortalık karıştı. Helcurt'un ultisi falan da geldi. Ama burada karlı olan biz olduk. Bakayım bir. üç tane kill var lan Hayabusa'nın, ne ara aldı? Benim daha bir killim var.
First pick Zesk'ler hep satar diyor. Ne diyor ya bu? Ya ben, ben de chat genelde kapalı abi. Ben okuyunca oyuna odaklanamıyorum. Ki zaten genelde millet birbirine flame atıyor. Ben daha yani on maçın birinde falan info olaylar dönüyor. Kolay kolay kimse info atmıyor oyunda. O yüzden chat'i hep kapatıyorum. Bu Zesk'in ultisi var mı ya acaba? Ulan niye görüşüm verdim benim? Yine de oynayacağım. Aga be, keşke kill bende kalsaydı bari. Abi şu Khufra'nın topunu yemesem benim Q adama vuracaktı direkt. Belki de keserdim ha. Khufra'nın topu benim Q'yu bozdu. Hasar veremedim. Ya ben Benedetta'ya şey Gökkıran yapmayı hiç sevmiyorum. Ya belki de mantıklı olur orman oynarken de. Ama o zaman da diğer itemlerin pasifini alamıyorum. Diğer itemlerin pasifi de çok önemli. Ama böyle de killer bende kalmıyor işte. Şurada oynayacak mı ona? Oynamazsın. Turtle var. X ya nasıl öldü acaba? Ben direkt umutsuzluk önerdim de avcıyı almam lazım. Buraya atlar mı Khufra oradan? Yok, Tigreal atladı. Güzel çaldım. Kaçabilir miyim peki? Tamam, güzel. Şimdi önceki Turtle'ı da biz aldık. İki Turtle bizde oldu. Ama Hayabusa çok önde ya. beş kill'i var Hayabusa'nın. Benim biraz da kill almam lazım. Aslında bizim takım olarak wombo kombomuz çok iyi. Tigreal tutacak, ben ulti atacağım, X'ye ulti atacak. Zaten bu combo yaparsak direkt Kagura'ya, Julian'a gerek bile kalmaz ama Kagura da güzel kombolar. Sadece Julian biraz ayrı kalıyor ki o, o zaten X P'den çok çıkmıyor. Üste dönmem lazım. Ama pozisyon yok ya. Gözüm sürekli üstte o A D C'yi düşürmek için de. Adam hep kule altı oynuyor ya. Buna çöktüler mi? Aa, var ya çocuk anlık yok oldu biliyor musun? Tuttum birilerini. Çok güzelsin de benim diğer skill'ler yok Seko, biliyor musun? Ama yine de hepsi öldü. Lan var ya Seko harbiden çok iyisin ya. Harbiden çok iyisin ya. Oğlum sadece ultimi adamlar öldü ha. Q ile W yoktu o zaman, bekleme süresindeydi. Ona rağmen erittik adamları. üç kişilerde birini Seko aldı herhalde benim. Zaten bir killim vardı, şu an üç killim var. Yo, diğeri kaçtı mı lan? Yok, doğdu mu? Neyse benim kafa gitti. Şimdi benim bir de bir tık Clint'i düşürmem lazım. Tek atar mıyım acaba şöyle bir şey yapsam? Tamam güzel. Bir de buradan çıkarsam çok güzel olacak aynen. Clint'in flash'ını da aldım. Kimse de bana dönmedi. Çok temiz. Helcurt'un ultisi geldi. Düştü bakayım. Tamam, bu maviyi alıp direkt şimdi ben Turtle'a geçeceğim. Şu mutsuzluğu bitirelim.
Girsene Turtle'a X'ya. Hemen Turtle'ı hızlı hızlı alalım. üç tane Turtle'ı biz almış olacağız. Çok güzel. Hayabusa çok öndeydi ama hiç Turtle'lara gerçi önem vermedi demeyeyim de ben çaldım diyeyim, öyle diyeyim yani. Adam Turtle'a girdi. Orayı kanka bir tane daha combo yaparsak kimi aldın? Lan çıkamadım ya. Orada aslında Seko direkt hepsini tutar diye ultiyle otomatik girdim de. O da şey sadece Helcurt denk geldi ya komboya. Tutamadık. Aha. Oğlum Clint şimdiden doğa rüzgarı almış lan, Allah Allah. Helcurt kime ulti attı? X'ye mi çöktüler? X'ye Clint'i almış. Helcurt da Xia'yı almış. Buraya oynar mıyız? Bu ultide mi şu an? Bunu aldık mı? Tamam güzel. Kanka ona hasarımız yeter mi bilmiyorum. Arkadan Hayabusa gelecek ya Seko. Oynayacak mı acaba ona? Bana oynarsa ben de oynarım. Ama oynamadı, tamam. Orada bir Seko'ya gölge deneyebilirdi, o yüzden bekledim biraz da. Helcurt da kuleleri açıyor. Abi şöyle oynayan Helcurt'ları hiç sevmiyorum ya. Kuleler C C. Bizim Xia'nın doğası var mı? Varmış. İyi güzel. O ikisi de erkenden doğa almış ha. Hem Clint hem de Xia çok erken doğa yapmışlar. Şu çimende biri var mı acaba? Yok. Tamam. Bana ya Zesk ya da Clint lazım. Clint şu an Kufra koruyor. Fight yokken ben şurayı bir iteyim. Ama birden fight çıkacak gibi. Aynen çıktı şu an. Ne oluyor orada öyle? Şu Zesk'i alalım şuradan. Kaçtım mı? Hayır ya. Flash yedik bir de üstüne, kaçabilecek miyim acaba? Kaçtım galiba. Zaten flash'ı yoktu. Tamam. Lan bir canla kaçtım harbiden. Orada girecek de. Orada var canım az olmasa çok güzel tutmuştum. Ultiye dördünü tutturdum da. Canım azdı, o yüzden dönmedim ultiye. Şu an Lord'u çalar mıyım? Çarpım yok. Lord'dalar. Hala Lord'dalar. Aa, bıraktılar Lord'u. Kim biri benim görüşümü aldı ama kim bilmiyorum. Galiba Helcurt aynen. Helcurt şey, e, onun pasifine yaklaştığınız zaman belli oluyor ya adam var mı yok mu diye. Helcurt oradan anladı herhalde benim geldiğimi. Şimdi şu çimendeler mi acaba? Büyük ihtimal aha A D C çöktü Helcurt. Xia doğa bastı. Helcurt alır mı lan? Doğa basmış. Xia çok iyisin lan. Flash attı galiba aynen. Flash doğa attı, Helcurt'u kesti. Ama olsun bence iyi ya. Yoksa çocuk ölecekti zaten. Kanka hepimiz altta görüş verirsek onlar direkt Lord'a gider. O yüzden altta görüş vermeyin de hepiniz. Lord yapalım ya. Lord'a girmemiz lazım. Hatta Seko toplarsan güzel bir hamle de yaparız. Bakalım buradan bir şeyler çıkar mı acaba? Of çok güzel topladın lan yine. Oğlum Seko var ya yapıyor bu sporu gerçekten. Ben de arkasını topluyorum böyle.
Şimdi ben direkt Lord alacağım. Siz midden basarsınız. Herkes gelmesin. Ben Lord'u tek alırım kanka. Şey kule mule açın ya. Şimdi Lord'u da aldık. Bakayım bir. Akdeniz'e gidelim. Biraz farm atalım. Hatta bunun Hayabusa'nın mavisi varsa onu da alalım. Yok. Lan Helcurt çakal ya. Alttan alttan hep kule itiyor. Alttan üstten sağdan soldan. Şimdi bu buraya dener mi acaba hala? Bir bekleyeceğim. Yok, denemedi. Çok da beklemedim. Aslında belki beklesem denerdi de. O üste yönelmiş herhalde ulti attığına göre. Ne oldu kanka orada? Ya ben Atlantis'i önerdim de bakayım bir. Atlantis. Evet evet Atlantis gelsin güzel. Şu midi de iteyim. Herkes öldü mü? Julian tek kalmış. Ben her, şu an altı iteyim ya. Bir mavi mi alsam diye düşündüm de. Kufra falan var şimdi. Oradan Manatlar Hayabusa gelir tek yerim falan. Kufra zaten şu an maviye bakmaya gitti. Alta doğru gelir mi? Benim açabildiğim kadar kule açmam lazım şu anda. Burayı açarsam güzel olacak. Sonra kaçar mıyız? Kufra bana flash falan atlayabilir, bakayım bir. Ben bunların direkt kaçayım. Hiç kendimi güvende hissetmiyorum. <clears throat> Şimdi buff'ları mı dönsem mid'e mi oynasam? Seko tutarsa onları alırız. Bakayım bir. Oha lan, Hayabusa nasıl yok oldu? Hele Hayabusa'nın gölgeye dönmesini bekliyorum. Kanka birini tuttun mu? Tutmamışsın. O tuttu diye ben de şeyi attım. Bunu ultisine ulti atalım böyle. Of, adam çıkarken yok oldu lan. Kufra'yı alabilir miyim acaba? Biraz deneyeceğim hasar vurmayı. Tamam öldü ya. İçinden bile geçeriz. Almak ne kelime. Acaba maç biter mi ya? Of lan ölüyordum. O ne lan? Harbiden ölüyordum ha. Şu ormandan can yenilemek istiyorum. Oyun bitmez de o kuleyi alırsanız yine güzel olur ya. Lan Clint harbiden tek atıyor daha daha demize. Şu ormanlardan can yenileyelim, farm atalım, buff'lara dönelim. Son itemle korkunç silah yapalım. Hasarımız tam otursun. Aslında Midas da yapabilirim tek yememe kurunu ama hasarımdan ödün vermek istemiyorum. Korkunç silah iş yapar. Aslında karşıda sadece hani tank kasan Kufra var. Onun dışında tank yok, zırh delmeye o yüzden ihtiyaç yok diye düşünebilirsiniz ama en kötü karakterlerin kendinden fiziksel savunması oluyor yani. Şey zırh delme yine onu yok sayıyor. İlle tank kasmasına gerek yok adamların. Helcurt, ulan Helcurt, ulan Helcurt. Şu minyonlar almam lazım diyeceğim de. Lan fight çıktı burada, Allah'ım kafam karıştı yemin ederim. Oradan kimi aldık kanka biz? Kimseyi alamadık, Helcurt oyun bitiriyor. Helcurt çık oradan Helcurt. Abi gıcık ya. Gerçekten gıcık. Çocuk sadece kule itiyor. Böyle yenilmek istemiyorum ya. Adamın tek vasfı kule itmek. Bizim... Ha buraya gel.
Daha hiçbir şey tutturamadım ki. Adam taş mı attı? Yanlış görmediysem. Tamam, güzel. Helcurt galiba taş attı orada. Girdiler mi Lord'a? Kimse girmedi. Bakalım bir. Bizim ama A D C'ye ihtiyacımız var. Burada çok fena bir fight çıkar. Clint'i orada gördüm. üç kişinin görüşü yok. Kufra'nın da görüşünü aldım. Hayabusa'nın görüşü yok şimdi. Abi buna ultiyi atacağım. Hızlıca alalım. Saydın ya. Tuttun mu? Neyse tamam. Bir an şey dedim hani ultiden çıkarlar, üstümüze çullanırlar falan da iyi güzel. Abi, abi sattım ya. Clint'ten öyle beklenmedik bir hasar alıyorum ki ikidir. Çocuk harbiden tek atıyor. Bu haftadan sonra Clint bozuk olmuş ya. Helcurt Julian alacak. Aynen biraz Zesk'e kaldı adam direkt. Bitirirler mi acaba? Helcurt tek başına bence tutamaz ya. Güzel. Kuleye vursanız bir iki tane Lord da var. Biter ya. Bitti bitti. Helcurt tutabilecek bir çar değil. Hadi. Kufra ile Hayabusa doğdu. Lord kuleye focus. Lord. Bitmedi mi oğlum ya? Abi bitmedi, şaka gibi. Son anda Kufra ile Hayabusa doğdu. Yoksa bitiyordu ya. Aha. Seko çok iyisin lan. Şuradan minyonlar var. Bitti ya. Üstten gelen minyonlara bak. Onlar bile bitirir. Şimdi de Zesk mi doğdu? Zesk tutar mı ultiyle acaba? Kuleye bir iki tane vursam bitmez mi? Satma kuruna yapayım mı öyle bir şey? Ulan Zesk ultim öldü. Tamam, oyun bitti. Güzel. Güzel. Güzel maçtı ya. İyi maçtı. M V P Seko'da bu arada. Bakayım aynen. Abi öyle bir topladı ki çocuk, harbiden helal olsun. Neyse bu maçlık da böyle olsun arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşürüz.